Kütahya'nın Aslanapa ilçesinde dört dönüm tarlanın kullanımı ile ilgili akrabalar arasında çıkan kavgada bir kişi öldü, bir kişi ağır yaralandı. Haydarlar köyünde Ahmet E, dedesinden miras kalan Kayacık mevkisindeki tarlada ortağı Muharrem Karateke ile pancar hasatı yaptıkları sırada yemek molası verdi. Bu sırada yanlarına gelen Ahmet E'nin amcasının oğlu Halite ile yeğeni Alparslan E, tarlanın kullanımı ile ilgili tartışmaya başladı. Tartışmanın kavgaya dönüşmesi sonucu Alparslan E, Ahmet E ile ortağına tabancayla ateş etti. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Başına mermi isabet eden Ahmet E olay yerinde yaşamını yitirdi. Ağır yaralanan Karateke Kütahya Evliya Çelebi Eğitim Araştırma Hastanesi'ne sevk edildi.
Pancar sökümü işi vardı. Pancar çalışma vardı. Tarla bittiğinde yemek yiyorlarmış. Yemek yedikleri esnada geliyor işte iki kişi. Amcasından yeğeni. O anda arbedede bir ölü bir yaralı oluyor işte.
Alparslan E ile Halit E gözaltına alındı.